Bu ayıptır ya. Gerçekten ayıp yani. Ha şöyle bir bir şey var. Şimdi golde mesela ee, Okaka'nın attığı golde direkt aklıma gelen Fenerbahçe maçında Cagney'in attığı golden önceki Berisha'ya yaptığı faul. Dirseği dışarıda, dirseğiyle itiyor, atıyor. Aynısını Okaka da yaptı şimdi. Marco'ya dirseğini yasladı, dirseğiyle yere itti, düşürdü, golü attı. E şimdi orada VAR'dan iptal ediyorsun. E burada VAR yok mu şimdi? Yani hani bir ya bence faul var.
Faul vardı diyorsunuz yani golde.
E, eğer ki Fenerbahçe maçında Berisha'ya yapılanı faul veriyorsan o zaman bunu da vereceksin. Yani maçtan maça mı değişiyor bu kararlar? Ben anlamıyorum. Kural bir tanedir. Ama nedense e, verilen kararlarda bir dünya seçenek var. İster ver, ister verme. Kafana göre yani. Hani tamamen niyete kalmış. O zaman kaldırın abi varı her şeyi. Tamamen niyetine bırakın hakemin o zaman. Ha ben kötü maç yönetiyor demeyeceğim. Bir o pozisyon işte o pozisyona bir, Allah. Ha. Neyse. Bir pozisyon oldu da kendi, kendimi kaybettim şu an. <laughs> Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
<laughs> Verdiğim tepki biraz tuhaftı ama.
Maçta hareketlendi son bölümde. Az önce Başakşehir gole çok yaklaşmıştı. Kötü kullandılar.
Evet.
Şimdi de Galatasaray gole yaklaştı. Savunma Başakşehir savunmasından çok iyi bir hamle geldi.
Ee, çok iyi defans yapıyor. Ee, Galatasaraylı futbolcular için profesyonel, evet profesyonel futbolcu ama profesyonel futbolcu gibi hiç düşünmüyorlar. Ya bir yedin, tecrübelisin, biliyorsun orta saha oyuncusunun nasıl oynadığını. E saha içerisinde sürekli yönetiyordun takımı. Bir açık gördüğünde sen oraya yaklaş diyordun, gel diyordun. Burada adam var, buraya yakın oyna diyordun. E şimdi saha içinde yaptığını normalde saha dışında yapmak zor, yapman lazım. Asıl işin şimdi bu çünkü antrenörsün, hocasın. Ama hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece kulağında kulaklık, Necati ile konuşuyorsun. E maçı izliyorsun. E kardeşim yani sen resmen e, maça izleyici olarak gelip şey yapmışsın. E, biletini en ön sıradan almışsın. Loj, yani V I P'den bilet alıp maçı izliyorsun kulübenin içinden. Ya bir çıkıp desene ya kardeşim bak bu adamlar geliyor. Buraya yakın oynayın. Hadi bu yakın oynamadı. Belli ki bu adam tek oynayacak. Kenardaki adam sen en azından pas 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 gelecek adama yakın oyna. Döndürmeyin. Yani bu kadar zor değil ki bunlar ya.
Evet, bu arada tehlikeli olabilecek bir Galatasaray hücumu Halil Derviş olacağız. Aslında Halil yine kararsız kaldı.
Uf.
Yani bu sezon Halil böyle pozisyonları gerçekten hep kötü kullandı.
Al işte.
Yine kötü kullandı.
Ama baktığın zaman şimdi evet doğru söylüyorsun, kötü kullandı ama bu pozisyonlara giriyor. Çalım atma özelliği var. Ee, birebir zorluyor. Şut özelliği var. Yani şimdi Cagney'i mi oynatırsın, Halil'i mi? Ben Halil'i oynatırım ya. Halil'i oynatmayacaksam da Mustafa Muhammed'i oynatırım. Yani daha ne ya bilmiyorum.
Evet, belki de Halil ve Mustafa'yı birlikte oynatmak lazım.
Ca- be- ya benim tahminim benim tahminim Cagney'i ne kadar oynatırsak oynatalım.
Şu an olduğu gibi.
İşte süre verelim Cagney'e, oynasın. Biraz piyasası oluşsun. Bir talibi çıkarsa da hemen satalım. Yani üç beşe bakma, bakmadan hemen Cagney'i satalım. Çünkü Cagney'in öbür türlü oynama şansı hiç yok. Yok ya. Ya ilk yarıda bir tane on altı, on sekizin üstünden topa vuruyor. Ya yemin ederim hani bu futbol okullarında çocuklara şut çektirirsiniz ya. Onun gibi topa vuruyor. E ad- ikinci pozisyonu müthiş bir top çektin, bomboş kalenin gittin dışarı vurdun. Ya bu şaka mı ya? Sen Galatasaray'ın santraforusun ya.
O gerçekten çok net pozisyondu.
Bu yani hani benim kızmamın şu an böyle hani öfkeli konuşmamın sebebi gerçekten bunlar yani.